Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın ikinci günü ve ben size bugün dünkünden daha kolay bir oya modeli göstereceğim. Bugün göstereceğim model sıralı bir oya modeli olacak. Biliyorsunuz ki sıralı oyalar düz renk yazmalara çok yakışıyor. Yeşil ipim 2 numara altın başak, sarı ipim 41 numara altın başak. Benim bu yazmam Cenk marka ve ben iki zincirle yeşille tığladım. Aslında şöyle de yapabilirsiniz. Yazmanızı kremle tığlayıp şu an göstereceğim oyayı da yapabilirsiniz. Ama yeşille de hiç kötü durmadı. Modelimi önden hazırladım, ütüledim sizin için. Evet, bakın böyle. Aslında şunu düşünebilirsiniz oyayı gördüğünüzde. Bu oya değil çimen. Evet, bu bir çimen arkadaşlar. Yani bunu ben bir oyanın çimeninde gördüm. Mesela şöyle birkaç tane yapmışlar. Buraya da bir çiçek koymuşlar. Devam etmişler. Evet, bu bir çimen. Ama düşündüm, böyle sıralı bir oya neden olmasın? Yapılır mı? Mesela kendime sordum yapar mıyım diye. Yaparım. İnanın çok zarif, çok güzel. Ama şunu da söylemek istiyorum. Böyle bir oyayı yapacaksanız yazmanızın 3 zincirle tığlanmış olması lazım demeyeceğim. Yani lazım değil yani. Ama 3 zincirle tığlanmış bir yazmaya bu oyayı yaptığınızda şu gördüğünüzden çok daha güzeli olur. Çok sıkı tığlıyorsanız arada bir tığ battısı bırakıp ikinciye batmanızı tavsiye ederim. Ben 2 zincirle tığlıyorum fakat benim tığlamalarım biraz geniş. Görmüş olduğunuz gibi oyayı yani böyle bile görüp nasıl olduğunu anlamışsınızdır. Çok kolay. Şimdi ben sıfırdan hiç bilmeyenler için başlangıcını anlatacağım. Zaten alt kısmı neyse üst kısmında da aynısını yapıyoruz. Hiç değişen bir şey olmuyor. Dediğim gibi dünkünden daha kolay bir oya. Evet, hemen ben bu modelimin yapımına geçmek istiyorum. Dediğim gibi yazmanızı başka renkle de tığlayabilirsiniz. Sıralı bir oya, tamamen zevkinize kalmış. İpimi tığıma sabitliyorum. Sabitledikten sonra bir defa doluyorum. Trabzan yaparak başlayacağız. İlk tığ battıma giriyorum. 2, 2 alarak çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Trabzanımın etrafından dolanıp kapatıyorum. Araya bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına batıyorum. 2, 2 alarak çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Trabzanımın etrafından dolanıp kapatıyorum. Araya bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. 2, 2 alarak çıkıyorum.
4 tane zincir çektim. Aradan dolandım, kapattım. Araya bir zincir. Ben şunu söylemek istiyorum. Ben şimdi araya bir zincir çektim ama tığlamalarınız çok büyüktür. Yani ne bileyim bazılarının 3 zincirlik tığlamaları çok büyük oluyor. Zaten 3 zincirle tığlanmış bir yazmaya bu oyayı yapıyorsanız aralarda 2 zincir çekin. Burada tek yapmanız gereken püf nokta, oyanız şöyle mesela yaptınız, baktınız. Oyanız ne çok gergin olsun ne de marullaşmış olsun. Dümdüz bir oya elde etmeniz gerekiyor. Yoksa bir yazmanın kenarında en kötü duran şeylerden biri gergin oyalar ve marullaşmış oyalardır. Oyanızın tığlamayla eşit durması gerekiyor arkadaşlar. Bu bence en önemli şeylerden biri. Buna dikkat ettiğinizde bu sıralı oya yazmanızda çok güzel duracaktır. Pazarlarda böyle hazır oyalar satılıyor. Yani şu an satılmıyor. Hiç göremiyorum ama eskiden böyle sıralı oyalar satılırdı. Onlara benziyor. Çok da tercih edilirdi. Bilmiyorum sizin oralarda tercih edilir miydi ama kapış kapış giderdi sıralı oyalar ve birçok insanın başında görürdüm. Bu da onlara benzer bir sıralı oyaya benziyor. Evet, burada bırakacağım şimdi. Hemen üst kısmına geçmek istiyorum. Bu kadar yeter. Yani hep aynı şeyi tekrar ettik. Zaten iki tane göstersem bile anlaşılırdı. Evet, üst kısmı da aslında alt kısmın aynısı. Hiçbir değişiklik yok. Evet, şöyle ipimi tığıma sabitledim. Bakın şu ilk aradan giriyorum. Yanlış söyledim. Sabitledikten sonra bir defa doluyorum. Trabzanla başlayacağız çünkü. Şöyle ilk aradan girdim ve 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Etrafından dolandım, kapattım. Araya bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki boşluğa batıyorum. 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan dolandım, kapattım. Bir zincir. Bakın alttakinin aynısını yapıyoruz. Tek farkla altta tığ battıya batmıştık. Burada da şöyle iki tomurcuğun diyeyim arasına batıyoruz. Ama alttakiyle aynı mantık. İnanılmaz kolay. Böyle bir oya ne kadar sürede biter? Aslında bilmiyorum. Yani tahminen yine 2-3 günde biter diye düşünüyorum. 2 günde de bitebilir. Yani aslında buna gün vermek çok yanlış. Çünkü oturduğunuz süreye bağlı. Oyanın başında 5 dakika oturmakla 1 saat oturmak aynı şey değildir.
Evet, bakın böyle. Bence çok güzel, çok zarif bir model. Bu renklere de çok yakıştığını düşünüyorum. Eğer benden renk tavsiyesi isterseniz gri ve pembe ile yapın derim. İnanılmaz hoş durur. Gri bir yazmanızı gri ile tığlayın. Üstünü de pembe ile yapın. Ama bu şekilde de yapabilirsiniz. Ya da mesela pembe bir yazmanızı kremle tığlayıp şu ilk sırayı kremle yapıp bir üst sırayı yazmanın kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Her türlü çok güzel olur. Desenli yazmalarda değil de düz yazmalarda tercih edebilirsiniz. Bu şekildeydi yapımı. Gerçekten çok kolay ve çok şık da olduğunu düşünüyorum. Tabii ki zevk meselesi. Ben beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Hemen daha önce yaptığım, ütülediğimi tekrardan göstermek istiyorum. Bakın böyle. Çok zarif, çok güzel. Bu ütülü hali, dediğim gibi sizin için ütüledim, önden yaptım. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Videomu ve oyamı beğendiyseniz beğeni, yorum ve aboneliklerinizle bana destek olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.